Her insanoğlunun bir şeye muhabbeti vardır, değil mi? Kiminin futbola muhabbeti var, kimin kariyere muhabbeti var, kimin makama, mevkiye, şana, şöhrete, asalete muhabbeti var. Tek bir muhabbet var ki insana fayda getirecek bir muhabbet. Eğer Allah'a ve Allah'ın dinine insanoğlu muhabbet duyuyorsa işte bunun insanoğluna faydası olacak. Diğerleri hep geçici. Kıyamet günü diyor ki Allah Azze ve Celle kulunu çağıracak, diyecek ki ey kulum sen dünyada kimi seviyordun? Tabi burası zor bir gün. Diyecek ki ya Rabbi ben senden başka kimi seveceğim? Bana hayatı veren, insanlığı veren, en başta da imanı veren sendin. Allah Azze ve Celle ne buyuracak? Ey kulum sen yalan söyledin. Çünkü dünyada bir kaide kanun vardı. Kim kimi seviyorsa hep ondan bahsederdi, değil mi? Bugün bir dünya ehlinin yanına gidin, hep dünyalıktan bahsediyor. Onu alıyor, onu satıyor, onu yapacak, onu bitirecek. Kızı seven bir gencin yanına gidin, hep fırsat bulsa ondan bahseder, değil mi? Hani Mecnun'a sordular, adın ne? Dedi ki ismim Leyla dedi. Üstada sordular, aşkla sevda arasında ne fark var? Diyor, dedi ki aşk hevesin, sevda ise nefesin yetene kadar. Yani insanoğlu Allah'ın dinine sevdalanması lazım. Hazreti Mevlana bir gün sohbet ederken dediler ki sultanım niye Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle en çirkin ses eşeklerin sesidir diyor. Hazreti Mevlana dedi ki eşek af buyurun iki şekilde anırır Anadolu tabiriyle, yani ses çıkarır. Birincisi keyfi geldiği zaman, ikincisi de acıktığı zaman. Dedi ki eğer dünyada Allah'a ait bir davası, bir sevdası olmayan, sadece keyfi ve midesi için çalışan bir adamın da sesi Allah katında aynen bu eşek sesi gibidir diyor.